Evet, hakikaten çok soğuk. Ee, ben de Sivaslıyım esasında. Sivas doğumluyum. Tabii kalbimize Fenerbahçe aşkı var. O bambaşka bir şey. Hepiniz biliyorsunuz. Ee, burada hakikaten bu soğuk havada mücadele eden her iki takımın e, sporcularına teşekkür etmemiz lazım. Gerçekten canla başla oynadılar. E, Fenerbahçe iyi gidiyor. Son iki maçta bilhassa bir sıfır e, geriye düştüğümüz Trabzon maçında da dört bir galip gelmeyi bildik. E, bu da çok zor bir deplasmandı bence. E, Sivasspor e, canıyla başıyla oynadı. E, iki, bu üç birlik galibiyeti taraftarımıza hediye ediyoruz. E, taraftarımızdan beklentimiz hepsi e, çok net bir şekilde gördü. E, Fenerbahçe elinden geldiği her şeyi yapıyor. Mücadeleye devam ediyor. on bir puan geriden biz geldik. E, üç puan kaldı aramızda. Artık bunu düşünmesi gereken karşı taraf. Öyle tahmin ediyorum ki e, önümüzdeki kalan yedi maçta biz e, galibiyet serimizi devam ettireceğiz. E, rakip takımın da puan kaybetmesini bekleyeceğiz. İnşallah taraftarımızın istediği gibi olur. E, bizim istediğimiz gibi olur. Futbolcumuzla, yönetimimizle, taraftarımızla kenetlenip hep beraber şampiyonluğa ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Valla Samsunspor maçını e, hepimiz seyrettik. E, biz puan hesaplarını yaparken Samsun'a, e, Samsun'da puan kaybedeceğini hesaplamadık Galatasaray'ın. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. E, hakemlerle ilgili çok konuşmak istemiyorum. VAR geldikten sonra nelerin değiştiğini hepiniz gördünüz, yabancı VAR geldikten sonra. Ee, öyle tahmin ediyorum ki e, bu düzen bir şekilde devam edecek. Yabancı VAR'la e, daha iyi sonuçlar alındığını, daha adil sonuçlar alındığını hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. E, bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. E, tabii aynı saatte oynamak e, olabilir. E, federasyonun takdiridir.
Aynı gün aynı saat.
Aynı, aynı gün aynı saat tabii. E, Federasyonun takdiridir. Bir saygıyla karşılarız. Evet, Trabzon maçı zor bir maç gibi gözüküyor. Ben Trabzon'un elinden geleni yapacağını düşünüyorum ama e, diğer maçları takım ismi vermek doğru olmaz. E, çok net bir şekilde Samsun maçında nasıl bir futbol oynandığını da hepimiz gördük.
Görüyorsunuz.
Ben Galatasaray'ın üstünde şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyorum. Doğru, onlar öndeler. E, puan kaybetmelerini bekliyoruz. Ama biz inandık. Taraftarımızdan da ricam şu: Fenerbahçe'ye, Fenerbahçeli futbolculara, yönetime inansınlar, güvensinler. Ee, her zaman bizim arkamızda itici güç oldular. Bizim arkamızda taraftarımız olduğu zaman her zaman her şeyin üstesinden geleceğimize çok net bir şekilde inanıyoruz. Tek beklentimiz e, taraftarımızın bizimle bütünleşmesi, takımımızla bütünleşmesi. Yani yönetim olarak söylemek istemem, e, takımımızla bütünleşmesi.
Evet, hakikaten çok soğuk. Ee, ben de Sivaslıyım esasında. Sivas doğumluyum. Tabii kalbimize Fenerbahçe aşkı var. O bambaşka bir şey. Hepiniz biliyorsunuz. Ee, burada hakikaten bu soğuk havada mücadele eden her iki takımın e, sporcularına teşekkür etmemiz lazım. Gerçekten canla başla oynadılar. E, Fenerbahçe iyi gidiyor. Son iki maçta bilhassa bir sıfır e, geriye düştüğümüz Trabzon maçında da dört bir galip gelmeyi bildik. E, bu da çok zor bir deplasmandı bence. E, Sivasspor e, canıyla başıyla oynadı. E, bu üç birlik galibiyeti taraftarımıza hediye ediyoruz. E, taraftarımızdan beklentimiz hepsi e, çok net bir şekilde gördü. E, Fenerbahçe elinden geldiği her şeyi yapıyor. Mücadeleye devam ediyor. on bir puan geriden biz geldik. E, üç puan kaldı aramızda. Artık bunu düşünmesi gereken karşı taraf. Öyle tahmin ediyorum ki e, önümüzdeki kalan yedi maçta biz e, galibiyet serimizi devam ettireceğiz. E, rakip takımın da puan kaybetmesini bekleyeceğiz. İnşallah taraftarımızın istediği gibi olur. E, bizim istediğimiz gibi olur. Futbolcumuzla, yönetimimizle, taraftarımızla kenetlenip hep beraber şampiyonluğa ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Valla Samsunspor maçını e, hepimiz seyrettik. E, biz puan hesaplarını yaparken Samsun'a e, Samsun'da puan kaybedeceğini hesaplamadık Galatasaray'ın. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. E, hakemlerle ilgili çok konuşmak istemiyorum. VAR geldikten sonra nelerin değiştiğini hepiniz gördünüz yabancı VAR geldikten sonra. Ee, öyle tahmin ediyorum ki e, bu düzen bir şekilde devam edecek. Yabancı VAR'la e, daha iyi sonuçlar alındığını, daha adil sonuçlar alındığını hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. E, bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. E, tabii aynı saatte oynamak e, olabilir. E, federasyonun takdiridir.
Aynı gün aynı saat.
Aynı, aynı gün aynı saat tabii. E, Federasyonun takdiridir. Bir saygıyla karşılarız. Evet, Trabzon maçı zor bir maç gibi gözüküyor. Ben Trabzon'un elinden geleni yapacağını düşünüyorum ama e, diğer maçları takım ismi vermek doğru olmaz. E, çok net bir şekilde Samsun maçında nasıl bir futbol oynandığını da hepimiz gördük.
Görüyorsunuz.
Ben Galatasaray'ın üstünde şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyorum.
Doğru, onlar öndeler. E, puan kaybetmelerini bekliyoruz. Ama biz inandık. Taraftarımızdan da ricam şu. Fenerbahçe'ye, Fenerbahçeli futbolculara, yönetime inansınlar, güvensinler. E, her zaman bizim arkamızda itici güç oldular. Bizim arkamızda taraftarımız olduğu zaman her zaman her şeyin üstesinden geleceğimize çok net bir şekilde inanıyoruz. Tek beklentimiz e, taraftarımızın bizimle bütünleşmesi, takımımızla bütünleşmesi. Yani yönetim olarak söylemek istemem, e, takımımızla bütünleşmesi.
Sen de çekin de bu çekilmedi abi, o yüzden. Yürü.